Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde matematiğin olmazsa olmaz konularından bir tanesini, yani fonksiyonları işlemeye çalışacağız. Fonksiyonlar konu anlatım ders bir. Bu dersimizde çözmemiz gereken örnekler. Fonksiyon konusunda bilindiği üzere üç başlık çok çok önemlidir arkadaşlar. Ters fonksiyon, bileşke fonksiyon ve tabii ki grafikler. Giriş dersimizde birazcık sıkıcı da olsa bilmemiz gereken kısımları atlamamamız gerekiyor. Fonksiyon tanımıyla giriş yaparsak. Gördüğünüz gibi A ve B boş olmayan iki küme olmak üzere A'nın her bir elemanını B'de bir ve yalnız bir elemanla eşleyen bağıntıya A'dan B'ye fonksiyon adını veriyoruz. Tabii ki gösteriş tarzı da görüldüğü gibi A'dan B'ye arada ok şekliyle ifade edilebilir ya da bu şekliyle de gösterebilirsiniz. A kümesi tanım kümesidir. B kümesi değer kümesidir ve şu üç elemanın gittiği kısmını görüyoruz arkadaşlar. A B C şekliyle ifade edilmiş. Bu kümede biz görüntü kümesi adını veriyoruz. Grafik olarak verilen fonksiyonlarda ise x ekseni tanım kümesini, y ekseni de tabii ki görüntü kümesini gösterir. F, A'dan B'ye tanımlı bir bağıntının fonksiyon olabilmesi için iki tane koşulumuz vardır. Birincisi, tanım kümesinde kesinlikle ve kesinlikle açık eleman kalmamalıdır. İkincisi ise tanım kümesindeki her bir elemanın yalnız bir görüntüsü olmalıdır. Örneklerle yolumuza devam edersek A kümesi üç elemanlı, B kümesi dört elemanlı ise A'dan B'ye yazılabilecek fonksiyon sayısı kaç tanedir? İki yolla çözebileceğimiz basit bir örnekle başladık arkadaşlar. Birinci yol, hemen Venn şemalarımızı çizelim. A kümesinden B kümesine. A kümesi üç elemanlı, üç tane noktayı şöyle yerleştirdik. B kümesi dört elemanlı, bir, iki, üç ve dört. A'daki birinci elemanın gidebileceği kaç bölge var, kaç nokta var arkadaşlar eşleştirebileceğimiz? E dört tane. Koşul olmadığına göre ikinci noktanın gidebileceği aynı noktayı da gidebilir. Yine dört tane eşleşebileceği nokta var arkadaşlar. Çarpı dört. Üçüncü noktanın yine dört tane. Dolayısıyla aradığımız cevap dördün kübü olmalıdır. İkinci yol şöyle düşünüyoruz. Şu bilgiyi de eklemekte fayda var yine. A'dan B'ye tanımlanabilecek fonksiyon sayısı için değer kümesinin sayısının üzerine tanım kümesinin sayısını koymamız yeterli. Yani üç elemandan dört elemana gittiğimize göre dördün kübü aradığımız cevaptır. altmış dört sonuçtur.
Örnek iki. Aşağıdaki ilişkilerden hangileri bir fonksiyondur? Birinci ifadeye baktığımızda arkadaşlar tanım kümesinde üç eleman var ve C elemanının boşta olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla fonksiyon tanımına uygun değil. Çünkü tanım kümesindeki her bir eleman mutlaka eşleşme yapmak durumundaydı. İkinci kısma geldiğimizde A, B, C bütün elemanlar gördüğünüz gibi eşleşmiş değer kümesindeki elemanlar ile. E, ikinci şartta zaten mevcut gördüğünüz gibi. Dolayısıyla bu bir fonksiyondur. Üçüncüye geldiğimizde ise tamam, tanım kümesinde boş eleman kalmamış ama B elemanı gördüğünüz gibi iki yere birden gitmiş. Bir adam aynı anda iki yere birden gidemez. Tanıma uygun değil. Dördüncü kısma geldiğimizde ise karşı kümede boş eleman kalabilir, sıkıntı yok. A'daki her bir eleman eşleşme yapmış. Dolayısıyla her bir de yani üç ayrı adam da aynı yere gidebilir. Sıkıntı yok. Bu da bir fonksiyondur. Örnek üç. Aşağıdaki ilişkilerden hangileri fonksiyondur? F doğal sayılardan sayma sayılarına gitmek üzere fx eşittir x eksi üç şeklinde bir kural verilmiş. Bu soruların çözümü için tabii ki hemen şu şekliyle iki tane Venn şeması çizmenizi öneriyorum ben. Doğal sayılardan sayma sayılarına gitmekteymiş ifademiz. Doğal sayılar sıfırdan başlayarak birer birer artan tam olan ifadelerdir. Sayma sayıları birden başlar bildiğiniz gibi iki, üç şeklinde sonsuza kadar giden ifadelerdir. Bu kurala göre sıfırın görüntüsünün ne olması lazım arkadaşlar? Tabii ki eksi üç. Ama karşı kümede eksi üçte bir eleman olmadığına göre yani sıfır bir eşleşme yapamıyor. Açıkçası boşta kalıyor. Dolayısıyla en az bir tane boşta kalması zaten fonksiyon tanımına uygun değildi. Bu ifade bir fonksiyon olamaz. İkinci şıkta da gördüğünüz gibi sayma sayılarından doğal sayılara gidiyor. Fx eşittir x eksi bir kuralı ile verilmiş. Hemen şemalarımızı oluşturalım. Sayma sayısından doğal sayılara gidiyor. Sayma sayıları bir, iki, üç, birkaç tanesini yazdım. Doğal sayılar sıfır, bir, iki, üç şeklinde sonsuza kadar giden sayı grubu. Verilen kurala göre bir koyduğumuzda x yerine eşleştiği sayının sıfır olduğunu görüyoruz arkadaşlar. bir sıfıra gider, iki bire gider, üç ikiye gider. Bu şekilde bütün sayılarla eşleşme olur. Boş eleman da kalmaz. Dolayısıyla bu yazılış bir fonksiyondur. Üçüncü şık, f reel sayılardan reel sayılar olmak üzere fx eşittir üç x eksi bir şeklinde bir polinom fonksiyonu verilmiş. Bildiğiniz üzere polinomlar sıkıntı yaratmayan fonksiyon türleridir. Yani grafiğini çizmeye kalksanız eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar elinizi kaldırmadan çizersiniz. Dolayısıyla bu tip ifadelerde x yerine ne koyarsanız koyun mutlaka görüntüsünü bulursunuz. Boş eleman kalmaz birinci kümede. Kök iki, kök beş, sıfır iki, sıfır üç koysak x yerine dahi onların da görüntülerini buluruz. Ve her bir elemanda mutlaka bir eşleşme yapacaktır. Çünkü x'in kuvveti bir olduğu için. Bu yazılış dolayısıyla bir fonksiyondur.
Dördüncü şık f tam sayılardan tam sayılara fx eşittir iki x artı bir bölü üç şeklinde bir kural verilmiş. Hemen Venn şemamızı oluşturalım. Tam sayılardan tam sayılara. X yerine hemen biri yerleştirelim. Bu kümeden bir eleman aldım. biri koyduğumuzda görüntümüz bir olur. Sıkıntı yok. Karşı kümede bir var çünkü. iki koyarsak iki kere iki dört, beş bölü üç. beş bölü üç karşı kümede yok arkadaşlar. Dolayısıyla iki sayısı birinci kümede boşta kaldı. Yani bu ifade bir fonksiyon olamaz. Ve son şıkkımız f R'den R'ye olmak üzere fx eşittir dört x artı bir bölü x kare eksi yirmi beş şeklinde bir kural verilmiş. Kesirli ifade gördüğümüzde aklımıza hemen şu gelsin. Kesirin alt tarafını sıfır yapan değerler sıkıntı olabilir. Yani burada alt tarafı sıfır yapan değerleri görüyoruz. beş ve eksi beş. Peki birinci kümede beş ve eksi beş var mı? E tabii ki var. Dolayısıyla beş ve eksi beşi ben ikinci kümede eşleştiremiyorum. beşi koyduğumuzda bir görüntü bulamıyoruz. Dolayısıyla eksi beşi koymamıza bile gerek yok. beş zaten açıkta kaldığı için bu ifadede bir fonksiyon değildir. Düşey doğru testi. Yani grafik olarak verilen bir bağıntının fonksiyon olup olmadığını bulabilmek için yapmamız gereken olay şu: tanım aralığından y eksenine paralel doğrular çizmemiz gerekiyor. Peki bu doğrular ne olması gerekiyor? Aynı bildiğimiz gibi bu doğruların her biri çizilen bağıntıyı yalnız bir noktada kesmesi gerekiyor. Birinci şart bu. İkinci şart tabii ki bu doğrulardan da boşta kalan olmamalıdır. Yine bu doğrular bağıntıyı kesmiyorsa eğer, yani bir tane kesmeyen varsa bile en az bir tane fonksiyon tanımına uygun değil veya aynı doğru eğriyi birden fazla noktada kesiyorsa kesinlikle ve kesinlikle fonksiyon olamaz. Örnek dört. Aşağıdaki grafiklerden hangileri fonksiyondur? Önemli olan az önce de bahsettiğimiz gibi tanım kümesi arkadaşlar. Yani birinci küme. Reel sayılara tanımlı olduğuna göre x ekseninin her tarafında düşey doğrular çizmek durumundayız. Yani şuradan çizdiğimiz doğru görüyorsunuz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Bir yerde keser. Fakat şuradan çizmiş olduğumuz doğru eğriyi üç noktada kestiği için sıkıntı var. Bu kısma bir isim koyarsak, yani eksi iki olsun apsisimiz. Eksi iki apsisi beşe gidiyor. Eksi bire gidiyor. Ve eksi ikiye gidiyor şeklinde düşünebiliriz. Birinci kümedeki eksi iki sayısı üç tane eşleştirme yaptığı için grafikte bu ifade bir fonksiyon olamaz. İkinci şıkta ise f R'den R'ye tanımlanmış. Yine tanım kümemiz tüm reel sayılar. Yani x ekseni yine her tarafında ben düşey doğrular çizmek durumundayım. Hemen şuradan bir tane düşey doğru çizersem arkadaşlar gördüğünüz gibi eksi üç üzerinden çizdiğimiz doğru eğriyi kesinlikle kesmiyor. Yani birinci kümedeki eksi üç sayımız boşta kaldı, eşleşemedi, fonksiyon tanımına uygun değil.
Üçüncü şık. F pozitif reel sayılardan üç sonsuz açık aralığının tanımlanmış gördüğünüz gibi. Dolayısıyla e, x ekseninin sadece ve sadece sağ tarafında düşeye doğrular çizmemiz yeterli. Yani sol taraftan e, düşeye doğru çizmemizi istemiyor verilen bilgi. Şuradan çizersem bir yerde kesti. Şuradan çizdiğimiz bir yerden kesti. Eğriyi kesmeyen doğru kalır mı arkadaşlar? Kalmaz tabii ki. Ve her biri de ayrı ayrı birer noktada kestiğine göre fonksiyon tanımına uygundur. Bu ifade diyoruz. Sıkıntı yok. Dördüncü şık. F eksi beş üç kapalı aralığından reel sayılara tanımlanmış. Yani düşeye doğru çizmemiz gereken kısımlar eksi beş ve üç kapalı aralığı gördüğünüz gibi. üçün üzerinden çizmiş olduğumuz doğru eğriyi keser. Şuradan keser, şuradan keser gördüğünüz gibi ama eksi beşin üzerinden de çizmemiz gerekiyor arkadaşlar. Buradan çizdiğimiz doğru eğriyi kesmedi. Yani birinci kümedeki eksi beş sayısı eşleşemedi, boşta kaldı. Bu ifade bir fonksiyon olamaz. Beşinci şık. F bu kez de gördüğünüz gibi eksi ikiden açık, dörtten kapalı tanım kümesiyle verilmiş reel sayılara çalışıyoruz. Yani düşeye doğru çizmemiz gereken kısım şu bölge arkadaşlar. dördün üzerinden çizdiğimizde sıkıntı yok. Kesiyor. Şuradan sıkıntı yok. Hepsi kesiyor arkadaşlar. Eksi iki üzerinden çizmemiz gerekiyor mu? Tabii ki hayır. Çünkü birinci kümede eksi iki elemanımız yok. Çizilen doğruların hepsi eğri ayrı ayrı birer noktada kesti. Kesmeyen kalmadı. Yani bu ifade bir fonksiyondur diyebiliriz. Örnek beş. Aşağıdaki ilişkilerden hangileri fonksiyondur? F R'den R'ye tanımlanmış kuralımızda fx eşittir mutlak x artı beş. Yapmamız gereken olay yine aynı. İki tane şema çizerek olayı belirlemek tabii ki. R'den R'ye çalışıyoruz. Hemen yerleştirdik. Gördüğünüz gibi mutlak x olduğuna göre eksi birin görüntüsüyle artı birin görüntüsü aynıdır arkadaşlar. X de altı elemanına gider. Aynı şekilde iki ve eksi iki de yediye gider. Dolayısıyla birinci kümede hiçbir eleman boşta kalmaz. Hepsi de eşleşir. Karşı kümede negatif olan elemanlar boşta kaldığını görüyoruz. Mesela eksi iki, eksi beş gibi elemanları eşleştirecek birinci kümede bir karşılık bulamayız. E, şartın x'i de burada mevcut. İki ayrı adam bir noktaya gidebilir biliyorsun, burada sıkıntı yok. Ama tersi olamaz demiştik. Yani bir adam aynı anda iki yere birden gidemez. Boşta kalmamış. Her eleman eşleşmiş. Fonksiyon tanımına uygun. Yani bu ifade bir fonksiyondur. İkinci şık yine aynı. F reel sayılardan pozitif reel sayılara tanımlanmış. Kuralımız fx eşittir beş x eksi dört. Hemen şemamızı yine çizelim. Sıkıntılı olan elemanı hemen ben gördüm arkadaşlar. Herhalde siz de görmüşsünüzdür. Bir elemanı yakaladık mı zaten olay bitiyor. Mesela x yerine sıfır koyduğumuzda birinci kümede sıfır elemanımız var tabii ki. sıfırı koyduğumuzda karşı kümede eksi dört diye bir elemanımız olmadığına göre sıfır boşta kaldı. Dolayısıyla bu ifade bir fonksiyon olamaz.
Bir diğer şık f R'den R'ye olmak üzere y kare eşittir x artı iki olarak tanımlanmış. Hemen şemamızı oluşturalım arkadaşlar. F R'den R'ye gidiyoruz. Görüntü tam sayı olması için e, x yerine yedi koyarsak ne olur? Y kare eşittir dokuz olur. Y kare dokuz ise y yerine gelmesi gereken sayılar tabii ki üç ve eksi üçtür. İkinci tanıma uygun değil. Yani bir adam aynı anda iki yere birden gidemez. Dolayısıyla fonksiyon tanımına uygun olmadığı için bu yazılış bir fonksiyon olamaz. Burada hemen şöyle bir not eklemekte fayda var. F R'den R'ye olmak üzere. Burası çok çok önemli arkadaşlar. R artıdan R artıya olursa kural değişir çünkü R'den R'ye gitmek şartıyla. Mutlak içinde F ya da F'in üzerine çift kuvvet varsa bu ilişki kesinlikle ve kesinlikle yüzde yüz fonksiyon değildir. Yani bu durum ortaya çıkar. Bu bilgiyi pekiştirici bir örnekle devam edersek F tam sayıdan tam sayıya gitmek üzere mutlak y eşittir x artı on olarak verilmiş kuralımız. Hemen şemalarımızı oluşturalım. R'den R'ye değil Z'den Z'ye ama aynı sıkıntı yine burada olacaktır arkadaşlar gördüğünüz gibi. Z'den Z'ye gidiyoruz. X gördüğüm yere ikiyi yerleştirirsem mutlak y eşittir on iki olur. Mutlak y on iki ise tabii ki y sayısı on iki ya da eksi on iki olabilir ki bu ikinci kurala uygun değil. Yani bir adam aynı anda iki yere birden gidemez. Fonksiyon tanımına aykırıdır. Örnek altı, f A'dan B'ye tanımlanmış. A kümesi eksi iki, eksi bir, sıfır tam sayılarına oluşuyor. Kuralımız fx eşittir iki x artı bir olduğuna göre diyor. Görüntü kümesini bulunuz. E çok basit, hemen absisleri yerleştirelim arkadaşlar. F'te eksi ikinin görüntüsü nedir? Bakıyorum eksi dört, eksi üç oldu. F'te eksi birin görüntüsü nedir? Eksi birdir. F'te sıfırın görüntüsü de gördüğünüz gibi birdir. Ve görüntü kümesi olan F A'yı da bulmuş olduk. Hemen şu şekliyle küme içinde yerleştirirsek. Eksi üç, eksi bir ve bir. Örnek yedi. F A'dan B'ye olmak üzere. B kümesi on birden açık, on dokuzdan kapalı ve kuralımızda fx eşittir dört x eksi bir ise A kümesinin yani tanım kümesinin elemanlarının bulunduğu aralık soruluyor bizden. Yukarıdaki örnekten farkı şu. Yukarıdaki örnekte tanım kümemizin ve görüntü kümemizin elemanlarını sayabiliyorduk gördüğünüz gibi. Ama burada sonsuz tane elemandan oluşmuş görüntü kümesi. Dolayısıyla farklı tarafı bu. B kümesi yani Y'nin çalıştığı bölge on birden açık, on dokuzdan kapalı olan bölgeyi de hemen bu bilgiyi ekleyelim. Küçüktür, küçük eşittir on dokuz. Bu kısmı x haline dönüştürdüğümüzde tanım kümesinin elemanlarını bulmuş oluruz arkadaşlar. Y neye eşitti? dört x eksi bir'di. Hemen yerleştirelim. dört x eksi bir küçük eşittir on dokuz. Eksi biri salladım, yirmi oldu. dörde böldüm. Demek ki x küçük eşittir beş oldu. Eksi biri gönderdim, on iki oldu. dörde bölersek bu kısımda üç olur. Demek ki çalışmış olduğumuz tanım kümemiz üçten açık, beşten kapalı olan aralıktır.
Örnek sekiz. Reel sayılarda tanımlı f fonksiyonu f x artı iki eşittir üç x eksi bir olduğuna göre f üç nedir? Çok basit bir örnek. Parantezin içinin üç olması gerekiyormuş gördüğünüz gibi. üç olması için bu yazılışta tabii ki x gördüğümüz yere biri yerleştir komutunu vermemiz gerekiyor. Ne olur? F'de üç eşittir biri koyarsak görüntümüz tabii ki iki olmalıdır. Örnek dokuz. Reel sayılarda tanımlı f fonksiyonu gördüğünüz gibi verilmiş arkadaşlar. Buna göre f iki nedir? Yine benzer bir örnek. Parantezin içinin iki olması gerekiyor. Hangi sayıyı ikiye bölersek iki olur? dördü. Hangi sayıdan bir çıkarırsak dört olur? Tabii ki beşi. Bu yazılışta gördüğünüz gibi x gördüğümüz yere beşi yerleştir komutunu vermemiz gerekiyor. beşi yerleştirirsek bu kısım f'te iki olur. beşi sağ tarafta yerleştirmemiz gerekiyor bu durumda. bir bölü beş, yani cevabımız yirmi beş yirmi altı bölü beş şeklini alır. Örnek on. Fx eşittir iki x artı bir bölü x eksi üç olarak verilmiş. Fx artı üç nedir? Yine benzer bir örnek. Bu kez de x gördüğümüz yere x artı üç komutunu yerleştirmemiz gerekiyor arkadaşlar. F'te x artı üç eşittir iki tane x artı üç artı bir bölü x artı üç eksi üç. Toparlarsak iki x altı yedi olur bu kısım. Artı yedi bölü kesin alt tarafında x olduğunu görürüz. Olay bu kadardır. Örnek on bir. Reel sayılarda tanımlı f fonksiyonun kuralı şekildeki gibi verilmiş gördüğünüz gibi f bir artı f sıfır toplamı nedir? Burada x yerine ne koyacağımızı değil arkadaşlar. Dikkatli bakarsanız zaten sorunun çok kolay olduğunu görürsünüz. X küp eksi x kare yerine ne koyacağınızı düşünürseniz olay daha kolay hale dönüşür. X küp eksi x kare yerine ben eğer sıfırı koyarsam parantezin içi gördüğünüz gibi bir şeklini alır. Zaten istediğimiz olay buydu. Şurayı sıfırı yerleştirdiğimizde buradan f biri bulmuş oluruz. Sağ tarafta da aynı bilgiyi yerleştirirsek görüntümüz eksi bir olur. Aynı yazılışta bu kez de x'in kübü eksi x'in karesi yerine neyi koymalıyız ki parantez içi sıfır olsun? E tabii ki eksi biri yerleştirirsek bu kısım sıfır oldu. Eksi biri koyarsak sağ tarafta da eksi iki oluştu. Bu toplam soruluyordu bizden. Demek ki aradığımız cevap eksi üç olmalıdır. Örnek on iki. Fx eşittir üç x artı iki ise fx eksi bir ve fx artı iki fonksiyonlarının toplamı nedir? Yine benzer bir örnek. X gördüğümüz yere bu kez x eksi biri yerleştir komutunu verirsek buradan f'te x eksi bir eşittir üç tane x eksi bir artı iki ve toparlarsak gördüğünüz gibi üç x eksi bir şeklinde alır.
Aynı kuralda bu kez x gördüğümüz yere x artı iki bilgisini yerleştir komutunu veriyoruz. F'te x artı iki eşittir üç tane x artı iki artı iki toparlarsak üç tane x artı sekiz olur. Ve sağdaki bilgileri toparlarsak aradığımız cevap altı x artı yedidir. Örnek on üç. Bir f fonksiyonu her bir pozitif tam sayıyı kendisinin üç katı ile çarpımsal tersinin farkına götürüyor şeklinde tanımlanmıştır. Bu fonksiyonu nasıl gösterirsiniz? Çok basit bir soru arkadaşlar. Üniversite sınavında da böyle bir soru sormuştu. Apsisimiz x, x'in üç katı ile çarpımsal tersi tabii ki bir bölü x'tir. X'in arasındaki farkı yönlendiriyormuş. Cevabımız bu kadar. Bu dersimizi burada noktalıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşünceye kadar sağlıcakla kalın.